Bir İsmet İlhan vardı. Belenbaşı'nı sınırlarından taşırmak istiyordu. Belenbaşı köyünün muhtarlığını yapıyordu. iki bin dokuz yılında yapılan seçimlerden sonra. Karatekeli Yörükleri Osmanlı Devleti'nin son yıllarına kadar Antalya'da Toros Dağları'nda konar göçer olarak yaşarken İzmir'in Buca ilçesinin Belenbaşı'na göçmüşler. Yaklaşık yüz otuz yıldır İzmirlidirler. İsmet İlhan, Belenbaşı Köyü muhtarı, eski muhtarı iki bin dokuz iki bin on dört yılları arasında muhtarlık yapmıştır.
Sayın milletvekillerim, Sayın Buca Kaymakamım, Sayın Buca Belediye Başkanım, Sayın İl Genel Meclis Üyelerim, Sayın Belediye Meclis Üyelerim, Tarım İl Müdürüm, İlçe Jandarma Komutanım, Sayın Daire Müdürlerim, Buca Muhtarlar Derneği Başkanım, Sayın Muhtar Arkadaşlarım, Türkiye'nin dört bir yanından gelen Yörük Derneklerinin değerli başkanları, değerli ilbeyleri ve şenliğimize katılan değerli misafirlerimiz. Hepiniz yedinci Yörük Kültürünü Tanıtma ve Kiraz Festivali'ne hoş geldiniz. Osmanlı'nın son dönemlerinde Antalya Karateke Obası'ndan gelip bu bölgede yerleşik hayata geçen halkımız uzun bir süre geçimini sürü hayvancılığıyla sağlamıştır. Çadır hayatından yerleşik hayata geçmeleriyle beraber tarım ve dolayısıyla tütüncülüğe yönelmişlerdir. Tütün üretimine getirilen kota ve üretimin ekonomik olmamasından dolayı doksanlı yıllardan itibaren başta kiraz yetiştiriciliği olmak üzere zeytin, incir ve sebze üretimine yönelmişlerdir. iki bin dört yılından itibaren çevre köylerimizle birlikte Türkiye'nin en büyük organik tarım projesini ger- gerçekleştirmekteyiz. Bu kapsamda köyümüzde kiraz ve diğer tarımsal üret, e, ürünlerin üretiminde organik tarım yöntemi kullanılmaktadır. Bölgemizde uygulamaları yapılan organik tarım faaliyetlerinin tüm ülke geneline yayma, yapılan bu çalışmaların gerekli tanıtımlarının yapılarak ekoturizmini geliştirme ve ülkemizin ekonomisine önemli katkılar sunma hedefleri doğrultusunda önümüzdeki yıllarda şenliğimizi daha geniş e, kapsamlı yaymak amacındayız.
Bu konuda ilgililerin gerekli desteği vereceğine inancım tamdır. Köyümüze iki bin yedi yılından itibaren Amerika Birleşik Devletleri'nden haftada iki gün gelen turist grupları köyümüzde hedefle-, hedeflediğimiz ekoturizmin gelişmesi açısından ümit vericidir. Bu geziler iki bin on bir yılı Eylül ayından itibaren yatılı konaklamayı da kapsadı, kapsayacağından bu paralelde köyümüzde bir köy evinin konaklama işlevini görecek şekilde düzenlenmesi, köyümüzde orman kadastro çalışmalarının en kısa, kısa sürede başlatılması, köyün çevre düzenlemelerinin yapılması, ışıklandırılması, köyümüzün Tahtalı Barajı uzak koruma havzasından çıkarılması, karayolunun genişletilerek iyileştirilmesi, köy girişinin bölünmüş yol yapılması gibi gerekli alt-, altyapı çalışmalarının yapılması, köyümüzdeki eğitim ve sağlık kurumlarının fiziki bakımdan geliştirilmesi kapsamında sekiz yıllık ilköğretim okulu açılması ve eğitim alanı olarak ayrılan köy tüzel kişiliğine ait araziye yeni okul binası yapılması, mevcut okul yerinin ise organik tarım pazarı olarak kullanılma, kullanıma açılması gerekmektedir. Şenliğimizin düzenlenmesinde bize maddi ve manevi katkılarını esirgemeyen, e, Sayın Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay'a, Sayın Buca Kaymakamımız Şenol Bozacıoğlu'na, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Saz-, e, Sayın Aziz Kocaoğlu'na, özellikle Buca Belediye Başkanımız Sayın Ercan Tatı'ya sonsuz teşekkür ve saygılarımı sunuyorum. Ve şenliğimize gelip bizi onurlandıran tüm misafirlerimize teşekkür ediyor. İyi eğlenceler dileyerek sözlerimi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleriyle son vermek istiyorum. Arkadaşlar, gidip Toros Dağları'na bakınız. Orada bir çadır görürseniz ve o çadırda bir duman tutuyorsa dünyada hiçbir güç ve kuvvet bizi yenemez.
Sayın Muhtarım, çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bugün çok şıksınız. Diğer festivallerimizin ötesinde bugün hakikaten
Köyümüz İzmir ili Buca ilçesine bağlı. Buca ilçesine on beş kilometre mesafede, Buca Gölet Tesislerine beş kilometre mesafede bir köy, Belenbaşı Köyü, bir yörük köyüdür. Doğasıyla, ürettiği ürünlerle, doğayla iç içe olan bir köy. Herkesin çoluk çocuğuyla, ailesiyle hoşça vakit geçirebileceği, çoluk çocuğuyla piknik yapıp o doğa havasını, o güzel oksijeni alabileceği bir köy. Tabii kuruluş itibariyle köyümüz Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulmuş diyebiliriz, kurulmuştur diyebiliriz. Şimdi hemen köyümüze yakın bir kilometre mesafede Çorlu Deresi dediğimiz bir mevkide yörük hayatı olarak oraya çadırlarını kurmuşlar. Oradan da belirli bir zaman sonra şu anda oturduğumuz yere göç edip buraya yerleşmişler. dört beş, beş veya altı sülaleden kurulmuş bir yörük köyüdür. Köken olarak Antalya Karateke Obası'na bağlı bir köy. Tabii yerleşik hayata geçtikten sonra hayvancılık da belirli ölçüde gittikten sonra meraların daralması ve devletin de keçi üretimine biraz kısıtlama getirmesinden sonra hayvan sürüleri azalmış, keçi sürüleri azalmış. Onun yanında tütüncülüğe yönelmişler. Tütüncülük de doksanlı yılların başına kadar devam etti. Önemli ölçüde tütün yetiştiren bir köydü. Burası Gavur Köyü tabiriyle birinci Gavur Köyü Yeniköy tarafları, bu taraflarda ikinci Gavur Köyü olarak anılır ve kaliteli tütün üreten bir köydü. Tabii devletin buna kota getirmesi, ondan sonra insanlara bu tütün tarlalarını meyveciliğe yöneltti. Başta kiraz üretimi burada, kiraz yetiştiriciliği başladı. doksanlı yılların başlarından itibaren önemli ölçüde kiraz yetişen bir köy. Ve hatta bu kirazları festivalle süslediğimiz, daha iyi köyümüzü tanıtmak amacıyla festival düzenlediğimiz bir yer köydür. Belenbaşı köyümüz. Yedincisini düzenledik. İnşallah daha ileriki yıllarda daha iyi festivaller düzenleyeceğiz.
E, nüfus olarak bin civarında nüfusumuz var. üç yüz elli dört yüz hane civarında da hanemiz mevcuttur. Genç nüfusumuzdan belirli bir kısım İzmir'de, bazı şirketlerde ve resmi dairelerde çalışan e, köy halkımız var. Ve önemli ölçüde emekli olmuş, geçimini sağlayan vatandaşlarımız var. Bunun yanında bir tane ilkokulumuz, altı derslikli, altı ve yedinci sınıfı, sekizinci sınıfı kaynaklara taşımak suretiyle bir ilkokulumuz var. Camimiz mevcut. P T T acentemiz, her an hizmet veren bir acentemiz var. E, köyün kendisinin, kendi köyümüzün vatandaşlarının çalıştırdığı gözleme evleri, yörük çadırları, e, her şeyin doğal ikram edildiği kahvaltı evlerimiz var. Burada gözleme, ayran, kahvaltı ve köy yemeklerini insanlarımız, halkımız, misafirlerimiz gelip rahatça bulup yiyebilirler, değerlendirebilirler burasını. Onun yanında biraz da Belenbaşı isminden bahsedeyim ben. Belenbaşı ismi e, tabii biraz buranın tepe üstü plato gibi olması münasebetiyle sırt üstü manasında Belen'den geliyor ve Belenbaşı ismini almış. Ve e, Buca'nın e, köylerinin içinde tek Yörük köyü burası. Yörük toplumu yıllarca bu ülkeye en güzel şekilde hizmet etmiş. En güzel şekilde insanlarımız olarak, gençlerimiz olarak tarihten bu yana verdiğimiz bütün savaşlarda, yaşadığımız memleketimizi kurtarmak pahasına bütün olaylarda Yörük toplumu, Yörük insanı her zaman öne çıkmıştır. Biz bununla her zaman gurur duyuyoruz. Vatanımızın zor anlarında, zor zamanlarında kanımızın son damlasına kadar mücadelemizi yaparız. Hiçbir zaman ne bu ülkeye ihanet etmişler, ne de bu ülkeye hiçbir şekilde kötülük yapmışlar, yapmamışlardır. Yani devletimizin kanunlarına en saygılı toplum Yörük toplumudur. Çünkü çıkardığı hangi devlet, hangi hükümet iş başına gelirse gelsin, önce Yörük toplumu buna saygıyla karşılamışlardır. En önde onlar olmuştur her zaman.
Köyümüzde iki bin dört yılından itibaren organik e, tarım üretimi yapılmaktadır. Biz organik tarıma başladık. E, başta zeytin olmak üzere kiraz önemli ölçüde kiraz yetiştiriciliği var. Bunun yanında incir, incir üretimi e, gerçekten son yıllarda belki bir on sene içerisinde incirde iddialı duruma da geleceğiz. En başta bardacık dediğimiz bizim yöreye has incir, incirimiz var. Biz bu inciri yaş olarak değerlendiriyoruz şu anda pazarlarımızda. Kendimiz değerlendiriyoruz ama e, bu konuda da iddialıyız. Bilakis en başta zeytinyağı olmak üzere kiraz, incir, belirli ölçüde ze-, sebze üretimi, sulu kesimlerde sebze üretimi var. Bunu da en yakın Buca pazarlarında, çevre pazarlarda köylülerimiz değerlendiriyor, satıyorlar ürünlerini, geçimlerini sağlıyorlar. Şimdi köy halkımızın çalışan kesimi, erkek kesimi, dışarıda çalışan kesimlerinin yanında bayan kesimi de tarlalarında tarım üretimine devam ediyorlar. Çünkü biraz bizim köy insanımız, köy halkımız çalışkan bir toplum. Öyle evde kuru kuruya yatıp tembellik yapacak bir toplum değil. Eşinin yanında ona ek destek vermek amacıyla tarımda, dışarıda çevrede bulduğu tarım işi olsun, diğer işlerde çalışıp ailesine e, sürekli katkı sağlayan bir toplumumuzdur. E, hatta e, ilkokulumuzun bulunduğu alana biz bir organik pazar yeri ve meydan düzenlemeleri adı altında bir proje yaptırdık. E, burayı, ilkokulumuzu başka bir alana taşıyabilirsek, onun için girişimlerimiz var. Onun olduğu alana, üç bin beş yüz metrekare alana bir organik pazar yeri, içinde amfitiyatroları olan, restoranları olan, or-, organik, otantik satış birimleri olan, yörük çadırları olan bir organik pazar yeri. Hatta belki köşesine bir yörük eşyalarının sergilendiği, yörük dokumalarının, yörük kültürünün sergilendiği bir e, müzede yapma e, hedefimiz var. Bunun yanında e, ulaşımla ilgili pek sıkıntımız yok. İçme suyu sıkıntımız var. Onu da e, bir yıl içerisinde iç suyla yaptığımız çalışmalar sonucu onu da gidereceğiz inşallah. Projeler yapıldı.
Sağlık evimiz var. Sağlık evimiz mevcut. Haftada iki gün gelen aile hekimimiz var. Burada kontrol ettiği hastaları ilaçlarını yazıyor. O konuda sağlık sıkıntımız yok. Tabii sevk edeceği hastaları da hastaneye sevk ediyor. Ee, genelde yetişen gençlerimizi okumaya teşvik ediyoruz. Önemli ölçüde üniversitede okuyan kızlarımız, gençlerimiz mevcut. Lise tahsili iyi derecede diyebilirim. Bunun yanında tamamen bir de insanların yapıları önemli. Yani genleriyle de ilgili diye düşünüyorum ben. Burada sıcakkanlılığı belki çevredeki bazı toplumlarda, bazı yerlerde insanlar göremeyebilir. Yörük toplumu gerçekten genelde sıcakkanlı insanlardır. Dışarıdan gelen misafirlerine her zaman ilgilenirler. Sorarlar, hal hatır sorarlar. Bir topluma yabancının geldiği zaman onunla daha çok sohbet etme, onu ağırlama, hatta evinde misafir etmeye kadar olan geleneklerimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Hatta yaptığımız kiraz festivallerimizin içine biz bunun başına bir de yörük kültürünü tanıtma koyduk. Tabii şehire yakın olmanın verdiği dezavantajla yavaş yavaş bunlar e, tahrip oluyor. Eski kültürlerimiz tahrip oluyor. Bunun yanında gençlerimize işte bunu da öğretmeye çalışıyoruz. Eskidenki doğallığı, eskide yaşanan yardımlaşmayı, dostluğu onlara da aşılayıp onlara da öğretmeye çalışıyoruz. Bunun yanında Halk Eğitim kursum, Halk Eğitim Müdürlüğümüzün açtığı kurslarda eski dokumalarımızı, nakış, dikiş ve nakış işlemelerimizi tekrar gençlerimize öğretmeye çalışıyoruz. Bunun yanında halk oyunları, halk oyunlarımıza özellikle zeybek oyunumuza önem verip gençlerimize de kurslar açıp eski oyunlarımızı onlara öğretmeye çalışıyoruz.